Ya bir tane şeye koysun öbür tarafa bak. Orada şey yok. Babayı seviyor musun sen? Babayı seviyor musun sen? Babayı seviyor musun babayı? <laughs> Ay babayı seviyor mu? Bekle. Şşş, bekle. Bekle.
Yaklaşık 60 köpek kapasiteli bir eğitim ve otel işletmesi olarak devam ediyoruz. Onun dışında şu an kapasitemiz dolmak üzere bayram için.
Evet.
Bayram için dolmak üzere. Bayrama yakın gidecek olan vatandaşlar köpeklerini bize rezervasyon sistemi üzerine bırakabiliyorlar. İstediklerimiz sadece yedikleri şeyleri, yiyecekleri ve aşıların tam olmuş olmasını istiyoruz. Genelde uzun tatil tercih ettikleri için Ramazan bayramlarında 10 gün bir konaklama istiyorlar.
Talep var mı şu an?
Var, çok fazla talep var.
Randevu sistemi oluşturdunuz herhalde.
Randevu sistemi oluşturduk. Arayanlar işte bir hafta, 2 hafta önceden, bir ay önceden, bir sene önceden randevu alanlar var bayram için. Ya hepsi bizim için değerli. Biz öyle ırk ayrımı yapmıyoruz ama hepsi bizim canlarımız. Hepsi de kendi ailelerinin çocukları. Bizim burada için bunlar için köpek değil. Bildiğimiz çocuklar görüldüğü üzere.
Evet.
Hepsi de mutlu, hepsi de keyifli. Toplam 60 kapasite.
60.
60 kapasite. Çocuklarını bayram tatillerine getirecek aileler için tekrardan söyleyeyim. Aşıların tam olmuş olmasını istiyorum.
Evet.
Mamalarını alıyoruz. Bir de özel durumları varsa onları bildiriyorlar.